Bak böyle yapma ama kızım. Lavi, baban seni de bizi de çok seviyor.
Sevmiyor işte anne, sevmiyor. Eğer sevseydi Hayat ablamı kovmazdı. Beni okula da göndermiyor, hep kızıyor, hep bağırıyor. Malih abime de vurdu, seninle de uyumuyor artık. Hiçbirimizi de sevmiyor.
Kızım, baban sadece sevgisini nasıl göstereceğini bilmiyor. İçinde saklıyor. Ne yapsın? O da öyle görmüş, öyle büyümüş. Onun bir suçu günahı yok ki. O hepimizi çok seviyor kızım. Hele seni. O bizim için çalışıp çırpınıyor. Seni, Şirin ablanı, Zeliha ablanı okutmak, bize yiyecek içecek almak için para kazanmaya çalışıyor kızım. Hem bazen anneler babalar birbirine küser, kızar. Sen babana küsme. Tamam mı benim güzel kızım? He?
O zaman niye Hayat ablamın bana yolladığı parayı almadı? Kızdı. Hem paramız olurdu, hem de televizyon alırdık.
Lavi, güzel kızım. Alacağım ben bu televizyonu sana. Alacağım kızım.
Alma, istemiyorum.
Lavi, babaya küslük olur.
İstemiyorum seni.
Biz burada çile ayıklayalım. Taze gelinimiz Cennet Hanım kızının haram parasıyla türlü gösteriş yapsın. Oh!
E kız ben sana dedim.
Ana kız.
Ne oldu gene?
Bu Berat Altındağ var ya. Hani Hayat Hanım'ın üvey oğlu oluyor ya şimdi.
He.
Şimdi Zeliha ablam Hayat Hanım'ın üvey oğluyla evlenirse eğer...
He.
Bizim Hayat senin dünürün mü olacak kız? Vay toprak başıma ana kız!
Bak. Şimdi bir hal getireceğim senin başına. Al şunları ayıkla zilli. Ben aşağıya iniyorum.
Nasıl kıyarım kuzuma? Onun bir damla gözyaşı benim için kahırdır.
O daha çocuk İsmail. Anlamıyor, bilmiyor, etkileniyor.
Cennet. Yeter. Kurban olayım. Yüz çevirme bana. Ne olur.
Bırak beni İsmail.
Cennet. Görmüyor musun halimi? Eridim. Bittim.
Bırak İsmail.
Cennet. Beni mecbur etme.
Neye mecbur etmeyeyim İsmail? Ha? Ne istiyorsun? Zorla mı alacaksın beni? İstediğin etim değil mi? Al işte, al.
Cennet. Sen beni sevmiyorsun artık. Tenimi, kokumu koynuna almıyorsun. Ey, o vakit ben de bu deriyi yırtar atarım.
İsmail.
Ne istiyorsun Kudret?
İsmail. Ne vakit kıymet bilmeyenin peşinde dolanmayı bırakacaksın? Ne zaman gözünün içine bakanı göreceksin? Ha?
Ne kıymeti, ne gözü Kudret, ne diyorsun Allah aşkına?
Ne mi diyorum? Aslanlar gibi dört evladının anası. Bunca senedir bir dediğini iki etmemiş. Hükümet nikahlı karın ne diyor anlamıyorsun. Ha İsmail?
Ha, anlamıyorum.
Ben de karını. Hatırladım.
Şimdi hiç sırası değil Kudret.
Neyin sırasıdır hele bir de bakayım bana İsmail. Ömür oldu. Elin elime sürmedi. Ne haldeyim? Canımda nasıl bir yangın var göreceğine. Seni istemeyen bir kadının peşinden dolanmanın mı sırasıdır ha İsmail?
Sus artık Kudret. Sus.
İstersen döv, istersen öldür. Ama ben de senin karınım. Sus diyeceğine!
Yeter artık Kudret. Senin dilin çok uzadı. Yeter. Sus. Onun can derdinde, kazavet derdinde.
Bir gün gelecek. O kasap kendi etine senin de hevesine mıhlayacak elbet. Bir gün gelecek. Benim de eteğime kapanacaksın. Zamanı gelecek İsmail. Zamanı gelecek.